Beşiktaş'ın transfer döneminin son günleri adeta bir gerilim filmi gibiydi, değil mi? Ama biliyor musunuz, o kağıt üzerinde kazanılan maç aslında çok daha derin bir krizi saklıyordu. Şimdi gelin bu transfer karmaşasının perde arkasına hep birlikte bir bakalım. İşte bu sözler aslında bütün hikayeyi tek cümlede özetliyor. Konyaspor'u yenen o kadro var ya, işte o kadro Beşiktaş'ın sezonun geri kalanında sahada görmek istediği kadro değil. Bu da bize neyi gösteriyor? Köklü bir değişimin ne kadar acil, ne kadar kaçınılmaz olduğunu. Peki bu galibiyet neden tam olarak bir zafer gibi hissettirmedi? Veriler bize sahadaki kalitenin gerçek durumu hakkında neler söylüyor? Gelin şimdi bu kalite krizini biraz daha yakından inceleyelim. İşte işin en şaşırtıcı tarafı da bu. Kazanılan bir maçtan bahsediyoruz bakın ve ilk on birdeki oyunculardan sadece ama sadece dördü ortalamanın üzerinde bir performans gösterebilmiş. Tekrar ediyorum, koskoca on bir kişiden sadece dört oyuncu. Ve işte bu tablo sorunun ne kadar ciddi olduğunu acı bir şekilde yüzümüze vuruyor. Analistler ne diyor biliyor musunuz? Daha mütevazi bütçelere sahip takımların forvetleri bile bugünkü Beşiktaş'ta rahatlıkla ilk on birde maça başlar diyorlar. Bu kalite eksikliğinin en net, en somut kanıtı olsa gerek. İşte sahadaki bu kalite sorunu teknik direktör Sergen Yalçın'ı artık masaya yumruğunu vurmaya itti. Ve ortaya çok riskli ama bir o kadar da net bir transfer stratejisi çıktı. Biz buna Yalçın doktrini diyebiliriz. Bu felsefe kulübün bu kış transfer dönemindeki attığı her adımın arkasındaki ana düşünce oldu. Kısacası ya kalite ya hiç. Yani burada bir şeyi netleştirelim. Bu durum dışarıdan göründüğü gibi bir yavaşlık ya da beceriksizlik değil. Bu, takımın kalite standardını tamamen sıfırlamak için bilinçli olarak oynanan, her şeyin ortaya konduğu büyük bir kumar. E hadi şimdi transfer piyasasının o karmaşık, o kaotik labirentine birlikte dalalım ve bu doktrinin pazarlıklarda nasıl işlediğini bir görelim. Sol bek Tavares'in transfer süreci yaşanan hayal kırıklığının adeta bir filmi gibi. Düşünün, her şey bitmiş, anlaşma tamam deniyor ama son dakikada ortaya çıkan bir açgözlülük yüzünden her şey masada kalıyor. Bu durum teknik direktörün de isyan etmesine neden oldu ve dedi ki, bana para değil, başarıya aç oyuncular lazım. Ve bu kaos sadece tek bir oyuncuyla ya da tek bir pozisyonla sınırlı değil. Ani sakatlıklardan tutun, kıran kırana geçen teklif savaşlarına, hatta ailelerin transfere itiraz etmesine kadar neredeyse her kilit hedef kendi içinden çıkılmaz labirentinde sıkışıp kalmış durumda. Kulübün aslında ne kadar büyük düşündüğünü anlamak için şu örneğe bakmak yeterli. Patrick Schick gibi üst düzey bir forvet için tam tamına yirmi beş milyon euroluk dev bir teklif yapılıyor ama reddediliyor. Bu durum bize neyi gösteriyor? Beşiktaş'ın hedefinin en elit oyuncular olduğunu ama piyasanın da ne kadar acımasız ve zorlu olduğunu.
Bütün bu transfer çıkmazı ister istemez aklımıza çok kritik bir soruyu getiriyor. Eğer yıldız oyuncu almak bu kadar zorsa, peki Mustafa Hekimoğlu gibi pırıl pırıl genç yeteneklerin kaderi ne olacak? Buradaki ikilem çok net aslında. Bu gençleri yedek kulübesinde bekletmek onların gelişimini durdurma riski taşıyor. Diğer yandaysa onları stratejik olarak yurt dışına kiralamak var ki bu da geçmişte Larin, Semih ve Demir Ege örneklerinde gördüğümüz gibi onların parlaması için kanıtlanmış bir formül. Ve işte tüm bu yaşananlar bizi transfer döneminin o son nefeslerin tutulduğu anlarına getiriyor. Artık kulüp sadece rakipleriyle değil, aynı zamanda zamana karşı da amansız bir yarışın içinde. Ve bu yarışın sonucu bütün bir sezonun kaderini baştan yazacak. Ve böylece en kritik soruyla baş başa kalıyoruz. Beşiktaş bu büyük kumarı kazanıp aradığı o kaliteyi bulabilecek mi, yoksa bu riskli oyunun sonunda eli boş mu kalacak? İşte bu sorunun cevabı sezonun geri kalanının bütün hikayesini belirleyecek.